McDonald's yok, trafik ışığı yok. Ama çok eşlilik, çıplak festivaller ve ulusal mutluluk endeksi var. Butan'da alışılmadık olan norm haline gelir. Asya'nın en gizemli ve büyüleyici ülkesini keşfetmeye hazır mısınız? Butan. Himalayalar'da doğayla insanların uyum içinde nefes aldığı gizli bir mücevher. Butan dünya haritasında büyük bir ülke olmayabilir. Yüzölçümü A B D'nin Maryland eyaleti büyüklüğündedir. Ama birçok ülkenin sunamayacağı bir değere sahiptir. Kalkınma ile çevresel koruma arasındaki mükemmel denge. Çin ve Hindistan gibi iki Asya devinin arasında yer alan Butan, sanayi genişlemesi veya şehirleşme çılgınlığı yolunu takip etmez. Bunun yerine daha az gidilen bir yolu seçmiştir. Doğal çevreyi ulusal politikanın merkezine koymak. Butan'ın dikkat çekici yanı yalnızca ormanlarını koruması değil, bu ormanları ulusal kimliğinin merkezine yerleştirmiş olmasıdır. Topraklarının yüzde yetmiş ikisinden fazlası ormanlarla kaplı olan Butan, net karbon salımı sıfır olan değil, ürettiğinden daha fazla C O iki emerek dünyanın tek karbon negatif ülkesidir. Bu yalnızca çevresel bir başarı değildir, bir yaşam ilanıdır. Bir ülkenin gezegenin yeşil akciğerlerini feda etmeden ilerleyebileceğinin kanıtıdır. Dünya hala iklim hedeflerini ve karbon azaltım taahhütlerini tartışırken, Butan stratejik vizyon ve doğaya derin saygıyla küçük bir ulusun bile sürdürülebilirlik konusunda dünya lideri olabileceğini gösteriyor. Onlar sadece ormanda yaşamıyor. Ormandan yaşıyorlar. Ağaçlar ülkenin ruhunu ve ulusal felsefesinin atan kalbini oluşturuyor. Kendinizi çevre dostu mu sanıyorsunuz? Butan tereyağlı çayını yudumlarken şöyle diyor. Ormanımı tut, yüzde yetmiş ikisi seni çağırıyor. Ve bize güvenin. Butan hakkında sırada gelenler daha da garip ve büyüleyici olacak. Devam edelim. Butan, mutluluğun parayla değil, ruhla ölçüldüğü yer. Dünyada zenginlik genellikle G S I ve ekonomik performansla ölçülürken Butan farklı bir yol seçmiştir. Kalkınmasında pusula olarak Ulusal Mutluluk Endeksini G N H kullanır. Bu yalnızca sembolik bir fikir değil. Butan, yaşam kalitesi, toplumsal uyum, çevresel özen ve kültürel korunmanın ekonomik göstergelerin önüne geçtiği bir ulusal yönetim çerçevesi olarak bunu uygulamıştır.
Butan güçlü bir ekonomiye veya yüksek okuryazarlık oranına sahip olmayabilir. Ama yine de dünyanın en mutlu ülkesi olarak övülür. Neden mi? Çünkü halkı tüketmek için değil, bağ kurmak için yaşar. Birbirleriyle, doğayla ve iç benlikleriyle. Butan toplumunda kimin zengin ya da güçlü olduğunu ayırt etmek zordur. Çünkü gelir eşitsizliği minimum düzeydedir ve sosyal sınıf ayrımları neredeyse yoktur. Burada bir prensin köy çocuklarıyla futbol oynadığını görebilirsiniz. Koruma yok, mesafe yok. Suç oranları neredeyse sıfırdır. İnsanlar karmaya inanır, şefkatle yaşar ve ahlaki karaktere büyük değer verir. Bazılarına eski kafalı görünen şey aslında güçlü ve memnun bir toplumun temelidir. Mutluluğun zenginlikten değil, huzurlu ve anlamlı bir yaşamdan geldiği bir toplum. Dünya parayı sayarken Butan huzuru sayar. Garip mi geldi? Bize güvenin. İşler daha da tuhaflaşacak. Devam edelim. Butan'da evlilik, cinsiyet eşitliğinin slogan değil, yaşam tarzı olduğu yer. Butan'da çok eşlilik ve çok kocalılık geçmişin kalıntıları değil, halen yaşayan, özgürce seçilen ve toplumsal olarak saygı gören uygulamalardır. Butan'ı öne çıkaran şey ise nadir bulunan cinsiyet dengesi. Erkekler birden fazla eşe sahip olabileceği gibi kadınlar da birden fazla kocaya sahip olabilir. Bu düzenlemeler genellikle romantizmden çok aile birliğini ve soyu korumayı amaçlar, klan temelli geleneklere derinden bağlıdır. Dünyanın büyük bir kısmı hala cinsiyet rollerini tartışırken Butan sessizce örnek olur. Kadınlar genellikle evin merkezinde yer alır ve evlendikten sonra kocalar eşin ailesinin evine taşınır. Bu, başka yerlerde hala tartışmalı bir kültürel tersine dönüş. Boşanma durumunda kadınlar yasal olarak korunur ve erkekler mali tazminat ya da destek sağlamakla yükümlüdür. Ama bu güç yalnızca kağıt üstünde değildir. Butanlı kadınlar görünür, kendine güvenen ve özgürdür. Geç saatlere kadar sosyalleşir, işletmeler yönetir ve siyasete katılırlar. Ataerkil denetimin gölgesi olmadan. Güzellikleri marka veya kozmetiklerde değil, özgürlüklerinde, özgüvenlerinde ve neşeli bağımsızlıklarında yatar. Ama hemen romantize etmeyin. Butan kültürel bütünlüğünü sıkı korur. Bu yüzden yabancılarla evlilik oldukça nadirdir. Bu açıklık ve korumanın birleşimi ülkeyi hem ilerici hem de köklerine sadık kılar. Burada aşk, eşitlik ve kimlik el ele yürür. Çok kocalılık ve çok eşlilik kelimelerini duyunca fazla mı heyecanlandınız? Butan göz kırpar ve şöyle der: Sakin ol, vatandaşlarımızla evlenmek o kadar kolay değil. Ve hayır, sürprizler burada bitmiyor. Sıradakiler için kemerlerinizi bağlayın.
Kraliyet aşk hikayesi. Kader ilk bakışta konuştuğunda. Kral Jigme Khesar Namgyel Wangchuck ile Kraliçe Jetsun Pema'nın aşk hikayesi, Butan'da ve ötesinde kalplere dokunan modern bir peri masalıdır. Sadece yedi yaşındayken Jetsun on yedi yaşındaki Veliaht Prens'le tanıştı ve cesurca şöyle dedi: "Büyüyünce seninle evlenmek istiyorum." on dört yıl sonra iki bin on bir yılında bu hayal gerçeğe dönüştü. Jetsun dünyanın en genç kraliçesi oldu. Bu hikayeyi olağanüstü kılan yalnızca romantizm ya da asalet değil, aynı zamanda kralın kişisel yeminidir. Butan geleneği çok eşliliğe izin verse de kral ömür boyu tek eşliliği seçti. Birden fazla evliliğin yasal olduğu bir kültürde bu tercih sadakatin ve değişen değerlerin güçlü bir sembolü haline geldi. Geçici bağların hüküm sürdüğü bir dünyada onların bağı sessiz ama güçlü bir hatırlatmadır. Bağlılık üzerine kurulu aşk hala yerini korur. Bir sarayda bile. Butan güzelliğini koruyan kale ülke. Butan'da yalnızca seyahat etmezsiniz. İçeri girmeyi hak edersiniz. Yüksek değer, düşük etki, turizm modeliyle ülke, tüm ziyaretçilerin yerel bir acente aracılığıyla rezervasyon yapmasını ve günlük yüz dolar sürdürülebilir kalkınma ücreti ödemesini şart koşar. Bu bir turist vergisi değil. Butan'ın çevresini, mirasını ve ulusal kimliğini koruma taahhüdüdür. Butan kitle turizmini kovalamaz. Ona karşı kendini korur. Toplanan para koruma çalışmalarını desteklerken katı giriş sistemi daha derin bir felsefeyi yansıtır. Turizm sömürmemeli, zenginleştirmelidir. Bu ayrıcalığı artıran bir diğer unsur da Paro Havalimanı'dır. Butan'ın tek uluslararası kapısı. Himalaya zirvelerinin arasında yer alan ve tehlikeli derecede kısa bir piste sahip olan bu havalimanına yalnızca az sayıda seçkin pilot iniş yapabilir. Butan'a varmak bir kolaylık değil, korunan bir dünyaya törensel bir giriş niteliğindedir. Aşırı turizmin hüküm sürdüğü bir dünyada Butan ruhani bir kale gibi durur. Her ziyaretçi yalnızca bir turist değil, kutsal bir toprakta saygılı bir misafirdir. Trafik ışıkları yok. Güvenin teknolojinin yerini aldığı yer. Butan'ın başkenti ve kültürel kalbi Thimphu'da tek bir trafik ışığı bile bulamazsınız. Ne kırmızı, ne sarı, ne yeşil. Modern bir şehirde bu imkansız gibi gelir. Ama Butan'da bu tamamen mantıklıdır. Ülke bin dokuz yüz doksan sekiz yılında trafik ışıkları kurmayı denedi. Ama yalnızca yirmi dört saat sonra kaldırıldı. Neden mi? Çünkü trafik ışıkları fazla soğuk, fazla kişiliksiz geldi. İnsanlar kavşaklarda duran, gülümseyen, el sallayarak araçları yönlendiren trafik polislerinin tanıdık görüntüsünü tercih etti.
Butanlılar için trafik yalnızca araçların hareketi değildir. Bir sosyal etkileşim biçimidir. Bu, harekette yavaş yaşam anlayışıdır. Bu, Butan'da trafik kuralları olmadığı anlamına gelmez. Tam tersine sürücüler son derece saygılıdır. Korna çalmadan yol verir, sıraya uyar ve nadiren acele eder. Burada işbirliği ve nezaket gerçek trafik sistemini oluşturur. Trafik ışıkları yok çünkü Butan geride kaldığı için değil, daha insani bir yolu tercih ettiği için. Bazen bir el sallaması en gelişmiş teknolojiden bile daha etkili olabilir. Hayır, reddetmek anlamına gelmez. Butan kültüründe nezaket sanatı. Butan'da bir akşam yemeği daveti ise ilk seferde asla kabul edilmez. Bu, misafirin yemeği sevmediği için değil, alçak gönüllülük, zarafet ve saygının bir göstergesidir. Ev sahibi sizi yemeğe davet ettiğinde geleneksel ilk yanıt genellikle meu, meu yani hayır, hayır olur ve bu cevap ağzı nazikçe kapatan bir elle birlikte sunulur. Bu sadece bir nezaket değil, derin köklere sahip bir kültürel ritüeldir. Ancak üçüncü tekliften sonra ya da birkaç samimi davetten sonra misafir kabul eder ve o an yalnızca yemekle ilgili değildir. Karşılıklı saygı ve empatiyle ilişkilerin kurulduğu sembolik bir adımdır. Birçok Batı kültüründe bir teklifi reddetmek kabalık olarak görülürken, Butan görgüsü bu ritüeli toplumsal bağları ve uyumu güçlendirmenin bir yolu olarak görür. Bu davranıştan öte bir şeydir. Bu gelenek bir yaşam felsefesini yansıtır. Misafirperverliği her zaman alçak gönüllülükle kabul et ve yalnızca minnettarlığını ve derin saygını gösterdikten sonra kabul et. McDonald's olmadan hayat mı? Butan küresel markalara hayır teşekkürler diyor. Dünyanın geri kalanı altın kemerlerle ve Starbucks bardaklarına yazılmış isimlerle doluyken, Butan küresel markalar tarafından dokunulmamış merak uyandıran bir vaha olarak kalıyor. Ama işin püf noktası şu. Bu markalar yasak olduğu için değil. Butan halkı basitçe ilgilenmediği için. Bu pazar hiçbir zaman küresel zincirler için verimli bir zemin olmadı. Çünkü Butan kültürü tüketime dayalı değil. İnsanlar burada geleneksel değerlere, ev yapımı yemeklere ve özgün yemekler sunan küçük yerel lokantalara öncelik veriyor. Hamburgerlere ya da badem sütlü lattelere değil. Yaklaşık sekiz yüz bin kişilik bir nüfusa ve doğayla derinden bağlantılı bir yaşam tarzına sahip olan Butan'da büyük marka zincirlerinin yokluğu, toplumun neye ihtiyaç duyduğunu ve neye duymadığını bildiğinin bilinçli bir yansımasıdır. Bir yerel girişimci bir keresinde şöyle demişti.
Eğer büyük bir zincir Butan'da açılırsa muhtemelen birkaç ay içinde kapanır. Düzenleme nedeniyle değil, kültür nedeniyle. Butan'da hayat pazarlamayla şekillenmez. Topluluk, sadelik ve mirasla şekillenir. Küresel markaların şişeleyemeyeceği, paketleyemeyeceği veya satamayacağı şeylerdir bunlar. Dünya fast food'a özlem duyarken Butan nazikçe cevap verir. Ben hızlı huzuru seçiyorum. Burger yok, latte yok. Ama hayat burada harika bir sakinlikle akıyor. Sonraki sürprizleri merak mı ediyorsunuz? Okumaya devam edin. Butan'da sağlık hizmeti ayrıcalık değil, haktır. Butan'da ücretsiz sağlık hizmeti kavramı sadece politik bir slogan değil, devletin gerçek bir taahhüdü ve her vatandaşın temel hakkıdır. Rutin muayeneler ve ilaçlardan yurt dışındaki ileri tedavilere kadar tüm tıbbi masraflar devlet tarafından tamamen karşılanır. Hatta bir hasta yurt dışında tedavi gerektirdiğinde, ki bu birçok ülkede bir istisna ya da kişisel harcama olarak görülür, Butan kimseyi yalnız bırakmaz. Devlet sadece tedaviyi değil, uçak biletini de öder. Bu durum Butan'ı dünyadaki tamamen kamuya ait sağlık sistemine sahip nadir ülkelerden biri yapar. Hiç özel hastane yoktur. Bu, en yoksul köylüden bir devlet görevlisine kadar herkesin eşit kalitede sağlık hizmeti almasını garanti altına almanın bir yoludur. Sağlık hizmetlerinin giderek ticarileştiği, hastaların sağlıklarıyla cüzdanları arasında seçim yapmak zorunda kaldığı bir dünyada Butan takdire şayan bir paradoks olarak duruyor. Zengin olduğu için değil, ulusal önceliklerinin net olduğu için. Önce insan, sonra kar. Böylesine evrensel bir sağlık sisteminin varlığı yalnızca yönetişime değil, aynı zamanda derin bir toplumsal felsefeye işaret eder. Sağlık mutluluğun temelidir ve mutluluk her hükümetin nihai hedefidir. Çevrimiçi bankacılık yok. Paranın insan ritmiyle aktığı yer. Finansal işlemlerin birkaç tıklamayla gerçekleştiği bir dünyada Butan akıntının tersine gidiyor gibi görünüyor. Burada çevrim içi olarak banka hesabı açamazsınız ve mobil uygulamalarla para transferi yapamazsınız. Eğer bir işiniz varsa dışarı çıkmanız, bankaya şahsen gitmeniz, gerçek bir kişiyle tanışmanız ve gerçek bir kalemle imza atmanız gerekir. Sanki modern dünyanın çevrim dışı bir versiyonunda yaşıyormuşsunuz gibi. Ama bu, Butan'ın geri kalmış olduğu anlamına gelmez. Aksine dijital verimliliğin önünde insan temasını tercih eden bilinçli olarak daha yavaş bir yaşam ritmi seçmişlerdir. Dünya teknolojiyle ileriye doğru koşarken Butan bir antika saat gibidir. Hızlı değil ama doğru ve daha da önemlisi derinden insani. Soğuk bir sohbet botu yerine gişede sizi sıcak bir gülümseme karşılar. Tek seferlik bir şifre yerine isminizi elinizde imzalarsınız.
Butan'da finans hala geleneğin ruhunu taşır, kişisel ilişkiler hesaplarınızdaki rakamlar kadar önemlidir. Butan festivalleri, kültürün renk giydiği ve kutsal ritüellerin yaşandığı yer. Bir festivali yalnızca geçit törenleri ve havai fişeklerden ibaret sanıyorsanız Butan fikrinizi değiştirecek. Burada festivaller yalnızca kutlama değildir. Geçmiş, bugün ve görünmeyen dünyanın birleştiği ruhani törenlerdir. Paro Tsechu ve Jambay Lhakhang Drup gibi etkinlikler yalnızca kültürel zirveler değil, Butan ruhunun derin manevi kapılarıdır. Jambay Lhakhang Drup'ta en dikkat çekici özelliklerden biri çıplak danstır. Kötü ruhları uzaklaştırmak ve kutsama çağırmak için yapılan bir ritüeldir. Gece titrek ateş ışığında on altı adam sessiz bir saygıyla dans eder. Sanki ilahi varlıklarla doğrudan iletişim kurar gibi. Başka bir yerde Paro Tsechu'da binlerce insan geleneksel kıyafetleriyle Antik Paro Dzong Kalesi'nde toplanır ve mitolojileri ve Budist öğretileri betimleyen maske danslarını izler. Butan'daki festivaller anlık eğlence için değil, kültürel hafızayı, manevi değerleri ve toplumsal uyumu aktaran canlı ritüellerdir. Her adım, her kostüm, her davul vuruşu zamansız bir hikaye anlatır. Bunlar izlenecek performanslar değil, hissedilecek ve yaşanacak deneyimlerdir. Thimphu gürültülü dünyada. Sessiz bir başkent. Birçok Asya başkenti gökdelenler ve trafik sıkışıklığıyla beton ormanlarına dönüşmüşken, Butan'ın başkenti Thimphu yaşayan bir peri masalı gibidir. Trafik ışığı yok, korna sesi yok. Sadece çam ağaçlarında fısıldayan rüzgar ve dağlardan yankılanan manastır çanları. Deniz seviyesinden iki bin üç yüz metreden fazla yüksekte yer alan Thimphu, dünyanın en yüksek başkentlerinden biridir ve belki de en huzurlularından. elli bir metreden uzun olan altın kaplı Dordenma Buda heykeli, şehrin yukarısından güneye doğru bakar, Budist inancına göre en çok korunmaya ihtiyaç duyan yöne. Heykelin çevresindeki sessizlik, ziyaretçilerin farkına bile varmadan meditasyon haline geçmesini kolaylaştırır. Thimphu aynı zamanda Butan'ın kültürel kalbidir. Dünyanın en büyük kitaplarından birine ev sahipliği yapan ulusal kütüphane burada yer alır. Yalnızca boyut olarak değil, zihinsel ağırlık açısından da. Tapınaklar, kaleler ve ormanlar birbiriyle iç içe geçmiştir. Doğa ve mimari arasındaki sınır adeta erir. Thimphu'da sadece gezi yapmazsınız, kendinizi kaptırırsınız. Bu sadece bir başkent değil, sakinliği ve sıcaklığıyla parlayan kutsal bir fenerdir.
Butan, okyanusa ihtiyaç duymayan bir dağ cenneti. Burada geniş plajlar ya da turkuaz tropik denizler yok. Yine de Butan, ziyaretçileri nefessiz bırakır, Himalayaların hayranlık uyandıran dinginliği sayesinde. Güzelliği dikkat çekmek için bağırmaz, sessizce ruhunuza dokunur. Bhutan'ın en simgesel yerlerinden biri Taktsang Palphug Manastırı'dır. Daha çok Kaplan Yuvası olarak bilinir. Deniz seviyesinden neredeyse üç bin metre yüksekte dik bir kayalığın üzerine kurulu olan bu yapı gökyüzünde süzülüyor gibi görünür. Hem görkemli hem gerçeküstü. Oraya ulaşmak kolay bir yürüyüş değildir. Ziyaretçiler saatlerce dolambaçlı taş merdivenlerden, çam ormanlarından ve şelalelerden geçerek tırmanır. Ama bu yolculuğun kendisi de önemlidir. Her adım zihni temizler, her nefes sessiz bir duaya dönüşür. Kaplan Yuvası'nın ötesinde Butan, Phobjikha Vadisi ile büyüler. Sisle örtülü bakir ormanlar ve geleneksel ahşap evlerle dolu bir toprak. Aynı zamanda nesli tükenme tehlikesi altındaki siyah boyunlu turnalar için mevsimlik bir sığınaktır. Bu kuşlar iyi şans ve doğal dengenin sembolüdür. Bir de üç bin metreyi aşan Dokula geçidi vardır. Burada altın gün doğumlarını karla kaplı tepeler üzerine serilirken izleyebilirsiniz. Burada yüz sekiz stupa mükemmel simetriyle dizilmiştir. Sanki rüzgarda dua eden ruhani nöbetçiler gibidir. Burası sadece manzaralı bir nokta değil, gökyüzünün altında durup var olmanın şükrünü duyduğunuz bir yerdir. Plaj yok, ada yok. Sadece dağlar, öylesine büyüleyici ki deniz bile kıskanabilir. Ve en güzel kısmı, bu manzaralar paha biçilemez olabilir. Ama onları yaşamanın maliyeti şaşırtıcı derecede naziktir. Yeniden büyülenmeye hazır mısınız? Devam edelim. Butan. Sade yaşam, mütevazı masraflar, değer biçilmez bir hayat. Dünyada yaşam maliyetleri fırlarken Butan daha yumuşak bir ritmi koruyor. Yalnızca manevi olarak değil, maddi olarak da. Aylık yaklaşık bin üç yüz elli dolarla dağlarla çevrili, tertemiz hava soluyarak doğayla derinden bağlantılı bir yaşam içinde rahatça yaşayabilirsiniz. Thimphu merkezinde tek yatak odalı bir daire kiralamak sadece yüz otuz dolar ay civarındadır. Merkez dışında ise seksen dolar ay kadar düşük olabilir. Bu rakamlar büyük şehirlerde neredeyse hayal bile edilemez. Elektrik, ısıtma, su ve atık hizmetleri gibi faturalar ayda yaklaşık kırk elli dolardır. Sağlık hizmeti tamamen ücretsizdir ve yerel ürünler taze, lezzetli ve erişilebilirdir. Butan'da kendinizi zengin hissetmek için yüksek bir gelire ihtiyacınız yoktur. Çünkü burada zenginlik lüks markalardan ya da kabarık banka hesaplarından gelmez. Mütevazı bir ev, sıcak bir yemek ve huzurlu bir zihin yeterlidir.
Buradaki yaşam bir yarış değil, tadını çıkarmak için bir yolculuktur. Ve bu felsefe Butan yaşam tarzının derinliklerine işlenmiştir. Butan mutfağı, baharatın hem lezzet hem kimlik olduğu yer. Butan'da acı biber yalnızca bir baharat değildir, başroldedir. Çoğu mutfakta baharat biraz serpilir ama Butan'da acı biberler her öğünde karşınıza çıkan bir tat dilidir, bir lezzet ifadesidir. Bu sadece bir tercih değil. Butan halkının yüksek dağlardaki soğukla baş etme ve duyuları canlandırma şeklidir. Ulusal yemek olan ema datshi, taptaze acı biberleri yerel zengin peynirle harmanlar. Baharat sevenler için bu heyecan verici bir deneyimdir. Diğerleri içinse meydan okuma. Her iki durumda da bu yemek ulusal gururun bir kaynağı ve Butan kimliğinin kesin bir imzasıdır. Onlar bu yemeği sadece yemez, yaşar. Yine de herkes bu acıya dayanamaz. Butan mutfağı daha yumuşak alternatifler de sunar. Kara buğday ve mısırdan yapılan krepler ya da hafif otlarla tatlandırılmış Jojamaru adlı tavuk güveci gibi. Ve tabii ki ünlü tereyağlı çay suja da vardır. Yak tereyağı ve tuzla yapılan bu çay ilk yudumda garip gelse de dağ serinliğinde harika bir ısıtıcıdır. Bhutanese food may not be fancy, but it's real, just like the people who prepare it. Butan mutfağı gösterişli olmayabilir ama gerçektir. Tıpkı onu hazırlayan insanlar gibi. From chilies sun-dried on rooftops to hand-ground grains, every bite tells a story of honesty, simplicity and soul. Çatılarda güneşte kurutulmuş acı biberlerden elle öğütülen tahıllara kadar her lokma dürüstlüğün, sadeliğin ve ruhun bir hikayesini anlatır. And that's what makes Bhutan's spice not just hot, but unforgettable. Ve işte bu, Butan'ın baharatını sadece acı değil, unutulmaz kılar. Bhutan isn't just a destination, it's an invitation to live differently. Butan sadece bir destinasyon değil, farklı yaşamaya bir davettir. A quiet, green and deeply surprising world. Are you ready to step in? Sessiz, yeşil ve derinden şaşırtıcı bir dünya. Adım atmaya hazır mısınız?